Maçla başlayalım. Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Serdar abi nasıl buldun Fenerbahçe'yi, Trabzonspor'u?
Trabzonspor'u iyi buldum. Şöyle kötü bir Nwakaeme vardı. Çok bencil oynayan, tek başına oynayan, yani takım 10 kişi bir tarafta tek başına bir şeyler yapmaya çalışan, tek başına gol atmaya çalışan, tek başına 6 kişiyi geçmeye çalışan, tek başına işte herkesi geçeyim gol atayım gibi böyle bugüne kadar pek de ondan alışık olmadığımız bir Nwakaeme'yi gördüm bir. Bugün iyi gününde olmayan, nedense bir gergin olan Ekuban'ı gördüm.
Çok.
Bakasetas'ı çok şeyli görmedim. Etkili görmedim. İlk defa Trabzonspor'a geldiğinden beri ilk defa Berat Özdemir'i de kötü gördüm. Buna karşın
Berat'ti.
Buna karşı Güzelmiş Berat değil.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Buna karşı Fenerbahçe'ye 2-3 tane iyi pozisyon verdiler. Uğurcan iyi maç çıkardı. Ama maçta böyle oyun olarak da çok çok ezildiklerini söyleyemeyiz. Bilhassa 30-45 arası. Ve ikinci yarıda Fenerbahçe'nin golü gelene kadar diyelim. Çok ezildiklerini söyleyemeyiz. Son dakikada Cüneyt Çakır çağırsa Yaşar Kemal Uğurlu'yu Valencia Bakasetas pozisyonunda maçta berabere bitebilirdi ayrıca.
Bakasetas.
Dolayısıyla Trabzonspor 3 tane çok önemli oyuncusunun, yani Bakasetas'ın, Ekuban'ın ve Nwakaeme'nin. Nwakaeme bireysel olarak çok Gökhan'ı falan çok zor durumlara düşürdü ama sonrası yok.
4 kere geçmiş.
Yani 4 kişinin arasına girme, 5 kişinin arasına girme, imkansızdan şut deneme filan.
Peki ona çalışmamış mı Fenerbahçe? Ama biraz öyle gördük sanki.
Yani şunu söylemeye Trabzonspor özelinde başlayayım da.
Kademeyi. Ha, tamam.
Yani Trabzonspor bu kadar önemli oyuncularının etkisiz gününde bile skoru alabilecek pozisyona son dakikaya kadar getirebilirdi. Oyun olarak da ezilmedi. Bence bir takım olmuşlar. Oturaklı bir ekipler. Bu Abdullah Avcı'nın net olarak göstergesi. Hem bir Galatasaray'a bir de Fenerbahçe'ye yenildiler. Bugün Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ve Trabzonspor arasındaki temel fark birkaç tane oyuncunun daha iyi performans göstermesiydi. İşte Pelkas gibi, Mert Hakan gibi, Sosa gibi.
Aynen.
Ondan sonra bu üç oyuncu bence ortadaki üç tane oyuncu Berat Özdemir, Flavio ve Bakasetas'a nispeten daha fark koydular ortaya. Yoksa Fener'de de Mesut Özil gene kötüydü. Şey kötüydü. Osayi Samuel bence iyi değildi. Thiam çalıştı, çabaladı ama bir faydası. Samat da maalesef hayal kırıklığı. Enner Valencia tam bomba. Yani bu tip baktığınız zaman Fenerbahçe'de de bir sürü eksik gördük. Ama Fenerbahçe'nin 3 tane oyuncusu Mert Hakan, Sosa ve Pelkas. Özellikle ortaya geçtikten sonra ama yani kanattayken değil ortaya geçtikten sonraki Pelkas fark yaratan oyunculardı. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. İyi bir oturaklı bir takım olmuşlar. Kaliteye ihtiyaçları var. Onu da zaten biliyorlar. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Ben Trabzonspor'un tekrar kazanma serisine başlayacağını düşünüyorum. Yani çünkü çok zor pozisyon veren, verdiği zaman da kalecisi geçilmeyen bir takım yani. Ama mesela Vitor Hugo bugün iki tane Dağlara taşlara attı yani. Normalde içeri atıyor adam onu.
Son saniyede.
Gene Djaniny'nin kafası direkten döndü yani. Saydığımız zaman gene var yani. Gene var. Ki 3 tane çok kritik oyuncusu yok diyoruz.
Ama hepsi canavli pozisyonu. Hiç şey yok yani. Oyun içinde olmadı ya.
Tabii organize pozisyon yok. Doğru.
Organize pozisyonlar bulamadı.
Buna karşın Fenerbahçe'nin bu maçı kazanmasını bekliyordum ben açık söyleyeyim.